Edilmekte, kadınlar cins kırımına uğratılmakta, çocuklar da cinsiyetçi eril kodlardan kaynaklı cinsel obje olarak görüldükleri için her türlü istismara maruz kalmaktadır. Ülkemizde her gün kara bir tablo olarak önümüze çıkan cinsel suçlar her seferinde üstü örtülerek failleri erkek egemen mahkemeler tarafından aklanarak meşrulaştırılıyor. Buna gücünün yetmediği yerde ise yeni yasa tasarıları ile cinsel istismar yasal hale getirilmeye çalışılıyor. Tüm bunları toplumun gözünde normalleştirmek için de medya aracılığıyla toplumun algısını değiştirme seferberliği başlatılıyor. Bunlara itiraz edenlerin bilinçli bir şekilde yok sayıldığı yandaş medyada bilim insanı olarak nitelendirdikleri erkekler ile 12-17 yaş arası çocukların süper kadınlık için en ideal yaş olduğu konusunda toplum ikna edilmeye çalışılıyor. Ülkemizde sırf 2002-2019 yılları arasında 704.831 çocuk zorla evlendirilerek istismar edilmiştir. Her dört çocuktan biri aile içinde istismar edilmektedir. Çocuklara yönelik her geçen gün daha da artan cinsel istismar vakaları her seferinde istismarcıları aklama politikaları sonucunda korkunç rakamlara ulaşmıştır. Şimdi ise 2016'dan bu yana sürekli gündeme getirilen çocuk istismarcılarına evlilik yoluyla affın bayram sonrası meclis açıldığında ilk gündeme gelecek konulardan olduğu konuşuluyor. İnfaz yasasının geçirildiği gece yarısı ortaya çıkan taslak, 14 yaşını tamamlamamış kız çocuklarına karşı cinsel istismar suçu işlemiş, onlardan 15 yaş büyük erkeklerin ve suçu azmettiren ailelerin cezalarının sonradan evlendiği durumda ertelenmesi, yani affedilmesini öngörüyordu. Bir kerelik af olmaz diye sunulan bu düzenlemelerin sonucu imam nikahıyla evlilik yaşını 13'e indirmek, 13 yaşında kız çocuklarıyla 28 yaşında yetişkin erkeklerin evlendirilmesini yasallaştırmak, bu ülkede kız çocuklarını eğitimden uzaklaştırmak, yoksullaştırmak, geleceksizleştirmek olacaktır. Aynı zamanda çocukların yaşamları boyunca büyük bir mağduriyet ve travmaya maruz kalmalarına, sağlık problemlerine, katledilmelerine, intihara sürüklenmelerine neden olacaktır. Bu durum çocuk istismarının önünü tamamen açmanın yanında istismarcıların cezasız kalması anlamına gelmektedir.
Susma, haykır, istismara hayır! Susma, hayır, istismara hayır! Susma, hayır, istismara hayır!